Herkese selamlar. Daha önce altları açılmış olan bu ağaçları bu bahçede kara leke hastalığından dolayı, mantar hastalıklarından dolayı altlar kurumuş, komple açılmış olan bu bahçede çizgi yöntemi denedik. Ve sonucu bu. Bir sene önce çizmiş olduğumuz çizgileri neticesi şu. Görüyorsunuz yeni sürgünler, çizgi altında yeni sürgün, yeni sürgünler. Görüyorsunuz çizgi altında yeni sürgünler, çizgi altında yeni sürgünleri görüyorsunuz. Duraklat. Yasir oğlum. Açsana. Tekrar görüyorsunuz çizgi altında yeni sürgünler. Yeni sürgünleri görüyorsunuz. Çizgi altında. Gel, devam et. Duraklatmadan devam et. Gel. Çizgi altında yeni sürgünleri görüyorsunuz. Valla. Başka ağaca bakalım. Gel. Arkadaşlar görün. Altında yeni sürgünler, çizgi yeni sürgünleri görüyorsunuz. Demek oluyor ki bu çizgi yöntemi işe yarıyor. Ağacı çıplattı, şu etti, bu etti laflarına gerek yok. Her şey ortada. İşi bilinçli yapmak. En doğru olan bu. Gel bir daha gösterelim. Gel. Göründüğü üzere. Görün. Bak çizgi. Yeni yeni sürgünler. Koskoca ağacı kesip yok etmeye gerek yok. Çizgi yöntemi de gençleştirmeye bir sebep. Çare. Tamam.